Evet sevgili gençler, yeni bir konuda da beraberiz. Bugün size hem solunum reaksiyonlarının, yani oksijenli ve oksijensiz solunum ve aynı zamanda fermentasyon olaylarının başlangıç reaksiyonu olan glikolizden bahsedeceğiz. Tabii glikolizin ardından da fermentasyon çeşitlerinden bahsedeceğim. Ve bunlarla ilgili özellikle test sorularında karşınıza gelebilecek bazı önemli hususlardan da bahsetme gayreti göstereceğim. Şimdi glikoliz şöyle tanımlayabiliyoruz. Bir molekül glikozun iki molekül piruvik asite kadar parçalanması esnasında gerçekleştirilen reaksiyonlar dizisi. Glikolizi bu şekilde tanımlıyoruz. Ve bu reaksiyonların şuna dikkat etmemiz lazım. Tamamı sitoplazmada gerçekleştirilir. Asla organel kullanımı yoktur glikolizde. Ve glikolizi özel kılan nedenlerden bir tanesi de tüm canlı hücrelerin sitoplazmalarında gerçekleştiriliyor oluşu. Hatta memelilerde olgun alyuvar hücrelerinde biliyorsunuz hiçbir organel bulunmaz, çekirdekte bulunmaz. Ve olgun alyuvar hücreleri laktik asit fermentasyonu yapar. Dolayısıyla laktik asit fermentasyonunun da başlangıcında yine glikoliz reaksiyonları olduğu için enerji ihtiyaçlarını glikoliz evresinden karşılarlar. Ve tabi burada şöyle bir detaydan daha bahsedebiliriz. Madem ki bütün canlı hücrelerin sitoplazmalarında glikoliz reaksiyonları gerçekleştiriliyor. O halde tüm hücrelerde bakterisinden insan hücresine kadar, en gelişmişine kadar yani tüm hücrelerde ortak enzimler vardır. Bu da yine tüm hücrelerde ortak genler bulunduğunun bir göstergesidir. Bu da evrimsel açıdan son derece önemlidir. Ve glikoliz reaksiyonlarının net kazancı nedir bize? Net olarak iki A T P elde edebiliyoruz. Yine iki tane N A D H iki molekül elde ediyoruz. Buna lütfen dikkat edelim. Ee, daha önce size fotosentezi anlatmıştım. Orada bahsederken N A D P H'tan bahsetmiştik. Bu N A D P değil bakın, N A D. Buna dikkat edin. Sorularda e, mutlaka üzerinde duruluyor ve yanıltıcı olarak kullanılıyor. Ve ayrıca sonuçta da iki piruvik asit elde ediyoruz. E, piruvik asit elde etmemizin önemi ne? Şu, hem solunum hem fermentasyon olaylarının asıl ana substratı budur arkadaşlar. Piruvik asit. İşte glikoliz reaksiyonları da zaten bu reaksiyonların ana substratını hazırlama amacıyla gerçekleştirilir. Peki glikoliz hani özetle nasıldır? Şimdi ben burada anlatırken hem Anadolu liselerine hem fen liselerine hitap edecek şekilde anlatma gayreti gösteriyorum. Hem de alan bilgisi çalışan arkadaşlara faydalı olsun diye uğraşıyorum. Bu nedenle her kademeye hitap edecek, hitap edecek şekilde anlatmaya çalışıyorum.
En basit haliyle glikoliz reaksiyonları şöyledir. Bir molekül glikoz, iki molekül piruvik asite kadar parçalanır. Bu esnada reaksiyonlarda bakın aktivasyon enerjisi olarak iki A T P harcanır. Ancak reaksiyonlar esnasında dört A T P'lik bir üretim sağlanır. Glikoliz reaksiyonlarındaki A T P üretim şekline substrat düzeyinde fosforilasyon denir. Bunu unutmayalım, önemlidir. Ve bu reaksiyonlarda iki tane N A D molekülü ara moleküllerden almış oldukları hidrojenleri kendine bağlar ve iki molekül N A D H ikiye dönüşür. Burada tabii ne olmuş oluyor? N A D molekülü indirgenmiş oluyor. Biliyorsunuz eğer bir molekül elektron alırsa indirgenir, verirse yükseltgenir. Hani bunu şey olarak algılayabilirsiniz. Bazı öğrencilerimiz akıllarında tutmakta zorlanırlar. Bunu suya batmış bir tahta parçası gibi hayal edin. Üzerine yük konarsanız iner suyun içine doğru. Yükü alırsanız yukarı doğru çıkar. Hani indirgenme, yükseltgenme nasıl oluyor? Buradan kendinize bir hatırlatma olarak bunu kullanabilirsiniz. Şimdi bu normal düzeydeki öğrenmesi gereken öğrencilerimizin bilmesi gereken kadarı. Peki bunun biraz daha detayına girersek nasıl oluyor? Bakın bunu da aslında anlatmak zorunda olduğumuzu hissediyorum. Çünkü ilerleyen zamanlarda e, proteinlerin ve yağların e, solunum reaksiyonlarına katılımından bahsederken buradaki ara moleküllerden mutlaka bahsetmemiz gerekiyor. O yüzden şu reaksiyonlar dizisini bilmekte fayda var. Bakın glikoliz nasıl gerçekleşiyor? Ben size basamak basamak şöyle izah etmeye çalışacağım. Şimdi glikoliz reaksiyonları bir molekül glikoz ile başlıyor. Tabi bu karbonhidratların solunuma katılımıdır aynı zamanda. Yani karbonhidratlar glikoza dönüştürülür ve glikoz reaksiyonlara girer. Glikozumuz altı karbonlu bir moleküldür. Ancak glikozun aktivasyon kazanabilmesi için başlangıçta bakın bir A T P harcanır. A T P'nin harcanması demek hidroliz edilmesi demektir. Yani A D P ve serbest bir fosfata dönüşmesi anlamına gelir. İşte burada A D P ve serbest fosfata dönüştüğü zaman açığa çıkan bu fosfat molekülü bakın glikoza eklenir ve böylece glikozumuz glikoz monofosfata dönüşmüş olur. Evet, burada birinci dönüşüm bu. A T P'den elde edilen fosfat glikoza eklendi ve glikoz monofosfat oluşturuldu. Glikoz monofosfat biraz daha aktivasyon kazanabilmesi için enzim yardımıyla fruktoza dönüştürülür. Ve tabi glikoz monofosfat olduğu için fruktoz monofosfata dönüşmüş olur. Yani glikozla fruktoz ikisi de altı karbonludur. O yüzden sadece e, moleküllerin yerinde değişim meydana gelir. E, herhangi bir eksilme olmuyor karbon sayılarında veya hidrojen sayılarında.
Fruktoz fosfatımız, monofosfatımız tekrar aktiv-, aktivite edilmesi gerekir. O yüzden fruktoz fosfata tekrar bir A T P bakın harcanır. İkinci A T P'miz oldu dikkat ederseniz. Yine A D P ve serbest fosfata dönüşür. Açığa çıkan serbest fosfat bu, bu sefer bakın kime eklenecek? Fruktoz fosfata. Dolayısıyla ne elde etmiş olacağız? Fruktoz difosfat, yani iki fosfatlı bir yapı elde ettik. Şimdi buraya kadar bakın hep altı karbonlu geldi, gördünüz mü? Şimdi bu noktadan sonra bizim fruktoz difosfatımız, ki buna bazı kaynaklar aktifleşmiş glikoz da derler. Onu da unutmayalım. Yani yeterince aktivite kazandı. Çünkü iki A T P harcadık ve aktivasyon enerjisini kazandırmış olduk moleküle. Bizim buradaki fruktoz difosfatımız iki parçaya ayrılır ve altı karbonlu olan bu molekülümüz üç karbonlu iki tane aldehite dönüşür. Oluşan bu aldehit fosfogliser aldehittir. Bunu fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonlarında hatırlayacaksınız. Buradan geriye doğru gitmiştik. Hani Pegal'den glikoz üretimi sağlanmıştı ya da fruktoz üretimi sağlanmıştı. Burada ileriye doğru gidiyor bakın. Bizim fosfogliser aldehitimiz arkadaşlar iki molekül. Yani reaksiyonlar iki koldan devam ediyor anlamındadır bu. Aldehitimizden bakın hidrojen atomları açığa çıkarılır. Ve serbest kalan hidrojenler burada iki tane N A D molekülü bakın koenzim bekliyor. Hidrojen yakalayıcı koenzim bu, tutucu. Ve böylece açığa çıkan iki hidrojeni ne yapıyor? Kendisine bağlıyor. Ve iki N A D molekülü iki tane N A D H ikiye dönüşmüş oluyor. Ve bu reaksiyonlarda sitoplazmada bulunan serbest fosfat molekülleri de inorganik fosfat da denir buna. Ne yapılıyor? Pegale ekleniyor ve böylece bakın öncelikle hidrojen kaybeden aldehit asite dönüştü. Ve iki tane de fosfat eklendiği zaman bakın difosfogliserik asite dönüşmüş oldu. Ve burada iki tane difosfogliserik asit elde ettik. Şimdi bakın difosfogliserik asitte di diyoruz dikkat ederseniz. İki tane fosfat var. O zaman ne yapabiliyoruz bakın bu iki fosfat molekülünü fosfogliserik asit yani difosfogliserik asitten koparıyorum. İki tane A D P molekülüne aktarıyoruz. Bakın bir daha söyleyeyim. Reaksiyon aslında iki koldan ilerliyor. Biz başlarına iki yazarak bunu anlatıyoruz. İki tane A D P molekülü bunun yapısından kopan, difosfogliserik asitten kopan fosfatları yakalıyorlar ve iki tane A T P'ye dönüşüyorlar. Bakın burada fosfatlar nereden koparıldı? Asitin yapısından, yani substratın yapısından koptu. Bunlar enzimatik reaksiyonlar sonuçta. Ve böylece A D P'ye substrattan koparılan fosfatlar eklenerek A T P elde edildiği için biz buna ne isim veriyoruz? Substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretimi diyoruz.
Şimdi ne oldu? Difosfogliserik asiti bakın iki fosfatımız gitti. Geriye ne kaldı? Fosfogliserik asit kaldı. Peki fosfogliserik asitin bakın burada hala fosfat var mı? Var. E o zaman ben hala A T P üretebilirim. Ne yapıyorum? Bunun yapısındaki fosfatları da koparıyorum. İki tane olduğu için yine bakın iki tane daha fosfat kopardım. Yine iki tane A D P'ye aktarıyoruz. Ve substrat düzeyini fosforilasyonla iki A T P daha üretiyoruz. Ve böylece bakın iki burada, iki de burada dört A T P'lik bir kazanç sağladım. Ama başlangıçta iki A T P harcadığım için net kazancımı az önce ne olarak izah etmiştim size? iki A T P. Ve burada aldehitten koparılan hidrojenlerin de N A D''a yüklenmesiyle beraber burada da N A D H iki elde etmiştim. Ve böylece P E G A'mız ne oldu arkadaşlar? En son fosfatlarını bıraktığında piruvik asite dönüştü. Yani iki tane de piruvik asit, yani piruvat diğer adı elde etmiş olduk. Bakın bu kaç karbonlu? üç karbonlu. İşte şimdi buradan sonra arkadaşlar artık reaksiyonların nasıl devam edeceğine enzimler karar verecek. Bu piruvik asit ya solunuma, oksijen solunuma katılacak, ya oksijensiz solunuma gidecek ya da e, fermentasyon olaylarında kullanılacak. Bu reaksiyonların tamamının sitoplazmada gerçekleştiğini de e, unutmayacağız. Evet. Glikoliz reaksiyonları bunlar. Ben daha sonra arkadaşlar bu notları e, yükleyeceğim P D F olarak. Yani sayfamızdan bunları da e, P D F olarak indirip e, çalışma kağıdı olarak da kullanmanıza imkan sağlayacağız. Evet, şimdi gelelim biz fermentasyon konumuza. Bakın şimdi fermentasyon demek aslında mayalanma anlamına geliyor. Bunu kimler yapabiliyor? Bazı bakteriler yapabiliyor. Ondan sonra mantarlar, maya mantarları yapıyor. Ve memelilerin çizgili kas hücrelerinde fermentasyon olayları görülebiliyor arkadaşlar. Glikoliz evresinin bakın devamını sağlamak amacıyla piruvik asitten sonra gerçekleştirilen ve glikolizde indirgenmiş olan N A D H iki moleküllerinin yeniden yükseltgenmesiyle sonuçlanan reaksiyonlar dizisi. Yani şöyle bakın ben e, tekrardan şöyle bir hatırlatma yapayım size. Bakın burada glikoliz reaksiyonlarını hatırlayacaksınız. Burada N A D'lar ne yaptı? Hidrojenleri alarak indirgendi. Şimdi bakın bu reaksiyonların devam edebilmesi için şu indirgenen N A D'ların tekrar buraya yükseltgenmiş olarak geri dönmesi. Yani yükünü boşaltıp geri gelmesi lazım ki buradaki reaksiyonlar devam edebilsin ve A T P üretimi gerçekleşebilsin. İşte şu N A D'ların yükseltgenmesini sağlamak amacıyla piruvik asitten sonra bu olaylar devam ediyor. Eğer bu reaksiyonlar sitoplazmada gerçekleşiyorsa buna fermentasyon diyoruz. Yok, eğer organel kullanılırsa, mesela mitokondri kullanılırsa o zaman oksijenli solunum, ama tabi bakteriler için geçerli değil bu söylediklerimiz. Çünkü onlar tamamını sitoplazmada gerçekleştirirler.
Bakın fermentasyon olaylarında A T P üretimi ve tüketimi yok. Buna dikkat edelim, bu da önemli. Ve tamamı sitoplazmada gerçekleştirilir. Bu reaksiyonlarda oksijen kesinlikle kullanılmaz. Buna çok dikkat edelim lütfen. Ve su üretimi gerçekleştirilmez. Bu da yine sorularda karşımıza çıkacak sık sık. Yani oksijen kullanılmadığı ve su üretiminin gerçekleşmediği. Yani şöyle dikkat edeceksiniz. Mesela size bir kap verildiyse, buraya bakteri veya maya konulduysa, bunun yanına da glikoz bırakıldıysa özellikle ve kabın ağzı kapatıldıysa, yani oksijen kesildiyse, işte o zaman ne gerçekleşiyor? Fermantasyon. Buna dikkat edeceğiz. Bakın bu fermentasyon olaylarında oluşan son ürünler organik yapılı oluyor. Yani bunu göreceğiz biraz sonraki reaksiyonlarda. Dolayısıyla son ürünler organik değil de inorganik yapılı oldukları için, şey çok özür dilerim, inorganik yapılı olmadıkları için, yani organik yapılı oldukları, inorganik yapılı olmadıkları için yapılarında hala yüksek düzeyde enerji barındırırlar. Bu da önemli. Oksijenli solunumda bakın son ürünler inorganik yapılı olacak. Yani karbondioksit ve suya kadar parçalanacak şey pirüvik asit. O zaman otuz iki A T P'lik bir kazanç sağlayacağız. Halbuki burada son ürün organik yapılı olduğu için hala yüksek miktarda enerjiyi yapısında barındırıyor olacak. Bu da yine sorularda soruluyor. Ve son ürünler ya alkol oluyor ya da asit oluyor. Bu durumda iki çeşit fermentasyondan bahsediyoruz. Alkolik fermentasyon, asidik fermentasyon. Tabii bizim müfredatımız arkadaşlar etil alkol fermentasyonu ve laktik asit fermentasyonunu işliyor. O yüzden ben şimdi size bu ikisinden bahsedeceğim. Önce etil alkol fermentasyonundan başlayalım. Bakın bunu buradan zaten isminden hemen şunu anlayacağız. Son ürün ne? Etil alkol. Çünkü alkol açığa çıkmış, o yüzden alkolik fermentasyon. Bakın bunu bazı bakteri türleri gerçekleştiriyor. Kim bunlar? Özellikle şarap bakterileri bunu yapıyorlar. Maya mantarları bunu yapıyorlar. Bu maya mantarlarını değişik yerlerde kullanıyor. Hem hamurun mayalanmasında hem şarap yapımında da bazı yerlerde kullanıldığını biliyorum ben. Ve arkadaşlar şu da ilginç bakın. Oksijensiz kalan bazı bitki tohumları yine etil alkol fermentasyonu yapıyorlar. Bakteriler ortamda biriken etil alkolden olumsuz etkilenir ve ölürler. Bunu son zamanlarda hani güncel de bir olay aslında bu. Alkolün bakterileri öldürdüğü, hatta virüsleri bile etkisiz hale getirebildiği. Çünkü protein yapılarını bozabilen bir yapısı var e, alkolün. O yüzden bir ortamda eğer bakteriler fermentasyon yapıyorsa, etil alkol fermentasyonu ve ortamdaki alkol miktarı yüzde on beşin veya yüzde yirminin üzerine çıkarsa bakterilerin hücre çeperleri parçalanıyor ve ölüyorlar. O yüzden bakteri sayısı sürekli artış göstermez. Bunu da unutmayalım. Önemli bir bilgidir.
Evet, reaksiyonlar esnasında ara ürün ki buna asetaldehit diyeceğiz. Bakın şurada karşımıza çıkacak. Ve yan ürün karbondioksit. Bakın bu da yan ürün olarak karşımıza çıkacak. Oluşumu görülüyor. Ve son ürün olarak da etil alkolü elde edeceğiz. Üzümden şarap yapımı, bakın hamurun mayalanması gibi olaylarda görülen mayalanma şekline etil alkol fermentasyonu diyeceğiz. Mesela hamur mayalandığı zaman böyle e, kabarcıklar oluşur biliyorsunuz. Mesela ekmeği yardığınız zaman içinin delik delik olduğunu da görürsünüz. İşte bu kabarcıkların temel sebebi ne? Bu. Yani açığa çıkan karbondioksit. Köpürme gerçekleşmesine neden olur. Evet, bakın etil alkol fermentasyon nasıl gerçekleşiyor? Olaylar bakın glikoliz evresiyle başlıyor. Glikoliz neydi? Bir molekül glikozdan iki molekül piruvik asit elde edilinceye kadarki reaksiyonlar dizisiydi. Burada iki A T P harcayıp dört A T P ürettiğimiz için net iki A T P'lik kazanç sağlıyorduk. Ve iki molekül N A D hidrojen bağlayarak indirgeniyordu ve iki N A D H ikiye dönüşüyordu. Hatırlayın, piruvik asitten sonraki reaksiyonlar hangi amaçla gerçekleştirmiştik? N A D'ların yükseltgenmesi amacıyla. Bakın şimdi nasıl oluyor. Şimdi iki tane piruvik asitimiz önce bakın karbondioksit açığa çıkarıyor. Ve karbondioksit açığa çıktığı zaman bu yan ürün olarak açığa çıkıyor. Ara bileşik oluşuyor bakın. Asetaldehit diyoruz buna. Ve asetaldehit hem ara üründür hem aynı zamanda bu reaksiyonlarda son elektron tutucu olarak görev yapar. Ne demek bu? Yani şurada indirgenen N A D H ikiler hidrojenlerini kime verecek demektir? Asetaldehit'e. Bakın burada asetaldehit aldı iki hidrojeni ve N A D boşaldı burada. Yani yükseltgendi. Böylece aldehit iki tane hidrojen ekleyince bakın üç hidrojen vardı. beş hidrojene dönüştü ve böylece iki etil alkol üretimi gerçekleşti. Burada son ürün kim? Etil alkol. Peki burada yükseltgenen N A D ne oluyor? Bakın dönüyor. Tekrar reaksiyonların devamı için glikolize geliyor. Gördünüz mü? Yani bu olayın gerçekleşme sebebi ne? Glikolizin devamını sağlamak. Bunu unutmayalım. Evet, etil alkol fermentasyonu bu şekilde gerçekleşiyor. Burada dikkat edeceğimiz husus, karbondioksit üretilmesi oksijenli solunuma benzer. Bu önemli. Burada karbondioksit yan üründür. Asetaldehit ara üründür. Etil alkol son üründür. Ve asetaldehit aynı zamanda son elektron tutucudur. Peki laktik asit fermentasyonu nasıl gerçekleşiyor? Şimdi bir de ondan bahsedelim. Bakın laktik asit fermentasyonu, bu da demek ki zaten son ürün laktik asit olacak. Memelilerin çizgili kas hücrelerine, yani bizim şu kol, bacak gibi kaslarımızda, iskelet kasları dediğimiz kaslarda oksijen yetersizliğinde gerçekleşiyor.
Ama tabii şunu da vurgulayalım arkadaşlar. Ee, eğer ani ve hızlı hareketler yaptıysanız özellikle laktik asit çok fazla birikir. Ama yavaş yavaş egzersiz yapa yapa hani e, çalışırsanız aşırı bir laktik asit e, birikimi gerçekleşmez. Ayrıca bakın yoğurt bakterileri de oksijen yokluğunda ne yapıyorlar? Laktik asit fermentasyonu yapıyorlar. Dikkat edin, biz yoğurdu nasıl mayalıyoruz? Sütün içine bir kaşık maya yoğurdu katıyoruz. Yine yoğurt katıyoruz. Sonuçta bakteri ekliyoruz aslında. Onu kapağını kapatıyoruz ve böylece oksijensiz bırakıyoruz. Bir de etrafını sarıp onu belli bir sıcaklığa koyduğumuz anda bunlar laktik asit fermentasyonu başlıyor ve yoğurdun mayalanmasını sağlamış oluyorlar. Bakın bizim kaslarımızda da az miktarda laktik asit kasların iyi çalışmasına yardımcı olurken fazlası yorgunluk hissi oluşturuyor ve kasılmalara neden oluyor arkadaşlar. Hani ben biraz esprili olsun diye söylerim her zaman. Hani çok yorulduğumuzda ayaklarıma kara sular indi diyorum ya. O inen kara su değil. Yani laktik asit. Bu işin esprisi tabii ki. Kaslarda biriken laktik asit dinlenme esnasında kana veriliyor. Yani kasta tutulmuyor bakın. Ve kan yardımıyla karaciğere gönderiliyor. Ve karaciğerde yeniden glikoza dönüştürülür. Ve glikozlar da glikojen şeklinde depo edilir. Yani geri dönüşümü vardır bu olayın. Kaslarımızda oluşan laktik asit karaciğerde tekrardan depolanabiliyor. Glikoz ve glikojen şeklinde. Uzun süreli yorgunluklarda bakın şöyle bir vurgu yapayım ben size. Az önce söyledim, eğer ani ve hızlı hareketler yaptıysanız, mesela durduk yere bir anda depar attıysanız ya da hızlı bir şekilde merdiven tırmandıysanız, o anda kaslarınızda laktik asit birikimi sizde yorgunluk hissi oluşturur. Ama diyelim ki yavaş yavaş ısınma hareketleri, egzersizler yaptınız. Sonra kısa bir koşu yaptınız. Sonra ardından çıkıp bir maç yaptınız. Ve maçın sonuna doğru yorgunluk hissi belirir sizde. O özellikle arkadaşlar karaciğer ve kaslardaki glikojenin tükenmesinden kaynaklı bir yorgunluk olarak tarif edilir. Evet, laktik asitin bakın ilginç bir şey var. Tüm memelilerde olmuyor bu olay. Yani atlarda da laktik asit üretimi var. Fakat atlarda yorgunluk hissi oluşturmuyor arkadaşlar. Böyle ilginç bir durum var. O yüzden derler ya hani at çatlayıncaya kadar koşar. Tabi burada şunu da hani bilmek lazım. At hani çatlamasından kasıt orta yerinden çat diye çatlamıyor at. Kılcal damarlar aşırı ısınmadan dolayı kanar, yani iç kanama geçirir hayvan ve öyle ölür. Ve atların yaklaşık olarak geçen gün bir kaynakta görmüştüm. Bir hafta on gün kadar ayakta durdukları, hiç e, yatmadıkları vakidir. Bu yorgunluk hissi hissetmemelerinden oluşuyor. Laktik asit fermentasyonunda son elektron tutucu molekül piruvik asittir. Bakın piruvik asitin kendisi burada son elektron tutucu. Ara ürün yok, dikkat ediyor musunuz şuraya?
O yüzden ara ve yan ürün, yan ürün oluşumu laktik asit fermentasyonunda görülmüyor. Bu olay nasıl gerçekleşiyor? Yine glikolizle başladık. Az önce gösterdik. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Glikolizden iki piruvik asit elde ettik. Burada ürettiğimiz enerji yine net iki A T P olacak. Enerji burada bakın. Burada değil. Yani son ürünlerde asla enerji üretimi ya da tüketimi yok. Enerji burada. Bu ürün, yani şu son ürün reaksiyonları ne amaçla gerçekleşiyordu? Buranın devamını sağlamak için. Bunu unutmuyoruz. Ve burada bakın piruvik asit son elektron tutucu olarak görev yaptı. Yani N A D H iki hidrojenlerini kime verdi? Piruvik asite. C üç H dört O üç. iki hidrojen bağlayınca C üç H altı O üç. Yani neye dönüştü? Laktik asite dönüştü. Burada laktik asit son ürün olarak e, ortaya çıkarılıyor. Dolayısıyla eğer bir kabın içinde mesela yoğurt bakterileri eklendiyse ve e, orada yine glikoz varsa e, kabın pH'i ne yapacaktır? Azalacaktır. Neden? Çünkü laktik asit üretildi ve laktik asit ortamın asitliğini artıracak. Yani pH'ini düşürecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz da fermentasyondu. Bir dahaki konumuzda nasip olursa eğer oksijenli solunum reaksiyonlarını anlatmaya gayret edeceğim. Bizi takip edin. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.